Durumunda şu anda. Tabii bu okulların kapalı kalmasının da bir takım olumsuz sonuçları olmadı değil. Ee, yani aslında burada temel sorun tedbirlerin yeteri kadar olmaması sebebiyle okulların uzun süre kapalı tutulmasıydı. Ve geçtiğimiz bir buçuk yıl içinde çocuklarımız bilişsel, fiziksel ve duygusal kayıplar e, yaşadılar. Bunu gözlemledik. Okulların kapalı kalmasının sonucunda da eğitime erişim olanaklarından yoksun olan öğrenciler sebebiyle de e, eşitsizliğin, e, eğitime erişimdeki fırsat eşitsizliğinin giderek arttığını da maalesef üzülerek görmüş olduk. E, şu anda açık ortaokul, lise ve özel okullar haricinde resmi okullarda eğitim gören iki milyon üç yüz on altı bin yüz otuz dokuz öğrencinin E B A'ya ulaşamadığını son dönemde bitirdiğimiz yarı yılda E B A'ya ulaşamadığı bilgisine hepimiz sahibiz. Televizyonu ya da bilgisayarı olan aileler dahi evlerinde bazen de tercih yapmak zorunda kaldılar değerli basın mensupları. Ee, birkaç saat bir çocuğu, diğer saatlerde diğer çocuğunun televizyon ya da tabletten yararlandırmak zorunda kaldı veli. Tableti ve televizyonu, bilgisayarı olsa bile çocuk sayısına göre yetersizdi ya da hanesindeki oda sayısı elverişsizdi. Değerli basın mensupları, maddi imkanları iyi olan aileler uzaktan eğitim araçları ile çocuklarını nitelikli eğitime erişimini sağlayabilirken özel derslerle bir taraftan çocuklarını takviye kurslar da aldırabildiler. Ancak uzaktan eğitime az önce de ifade ettiğim gibi gerekli erişim araçları olmayan öğrenciler de tüm bu ortamlardan uzak kaldı ve her iki öğrenci grubu da sınava hazırlandı ve sınav sonuçlarında L G S ve O K S sonucunda gördüğümüz gibi bir fark da bir makas da büyümüş olarak ortaya çıkmıştı. Ve sonuçta özetlemek gerekirse bir önceki dönemi, öğrenciler iyi eğitim almış bir azınlık ve iyi eğitim imkanından yararlanamamış çoğunluk olarak maalesef ikiye ayrıldılar. Bu makas yanlış politikalarla her geçen gün maalesef biraz daha açılıyor ve kesinlikle bu soruna çok acele çözüm üretmek gerekiyor. Değerli basın mensupları, şimdi bazı rakamsal verilerle konuyu biraz daha ayrıntılı hale getirelim ve Türkiye'deki ihtiyaçları ve son durumu şöyle bir tablo halinde gözler önüne serelim.
Ülkemizde on sekiz milyon iki yüz kırk bir bin sekiz yüz seksen bir öğrenci öğretim görüyor. E, bu öğrencilerin on beş milyon yüz seksen dokuz bin sekiz yüz yetmiş sekizi devlet okullarında öğrenim görüyor ve elli dört bin yedi yüz on beş devlet okulu var şu anda. elli dört bin yedi yüz on beş yeterli mi? Tabii yeterli değil. Öğretmen sayımız ise dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz otuz altı. Şimdi hep kullandığımız bir rakam var. Diyoruz ki Sayıştay raporlarına göre yüz otuz sekiz bin öğretmen açığı var. Diyeceksiniz ki işte Sayıştay raporları iki bin on dokuz sonu ve iki bin yirmi verisidir. Peki Sayıştay raporlarını bir tarafa atıyorum. O üçüncü bir göz olarak e, bir rakam vermiştir. Tamam. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi açıkladığı veriyi söyleyeyim. Çok daha ciddi olduğunu e, ifade etmek isterim ki Milli Eğitim Bakanlığı kendi açıkladı zaten. yüz yedi bin öğretmen açığımız var dedi. Yani birilerinin bunu raporlamasına ihtiyaç e, yok veya bu veri zaten var. yüz yedi bin açığımız var dedi zaten Milli Eğitim Bakanlığı. Yani bunu biz söylemiyoruz, Milli Eğitim Bakanlığı söylüyor. Peki acaba bu ihtiyaç ne oluyor? Bu ihtiyacı nasıl gideriyor Milli Eğitim Bakanlığı? Nasıl mı? Günü kurtarmak için özlük haklarına sahip olmayan ücretli öğretmenlik sistemiyle. Maalesef. Yani altmış dokuz bin ücretli öğretmen ile bu eksikleri kapamaya çalışıyor Milli Eğitim Bakanlığı. Öğretmen atamıyor, buna bütçe ayrılmıyor, verilen sözler tutulmuyor ama onun yerine ders bazında ilan verilerek ve çeşitli şaibeli şekillerde öğretmenler ücretli olarak çalıştırılıyor ve sömürülüyor. Diğer taraftan derslikler de yetmiyor değerli basın mensupları. Yeni derslikler yapılıyor mu? Önceki bakan dönemlerinde, önceki bakanlar döneminde on bir bin yirmi bir bin arası derslik yapılırken son dönemde yapılmadı ya da mevcut olanlar bitirilmeye çalışıldı. Şöyle bir gelenek oluştu Milli Eğitim Bakanlığı'nda: ya bağış gelecek ya da derslik yapılmayacak. Böyle bir durum söz konusu maalesef. Değerli basın mensupları, defalarca söyledik. Bize yer gösterin dedik. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz de bu desteği yapalım, okulları inşa edelim ve sorunu çözelim, rahatlatalım öğrencileri, velileri. Ama şöyle bir de bir durum var. C H P yapmasın da varsın, derslik olmasın, ihtiyaçlar karşılanmasın. Ee, bu yanlış bir düşünce. Ortada bir sorun varsa ve bu sorunu çözemiyorsanız, doğru yönetemiyorsanız sistemi, o zaman bırakın çözelim.
Sonuçta çocuklarımız hepimizin ve geleceğimizdir. Veliler gerçekten artık bu sorunlarla mücadele etmekten yoruldular. Sayın Bakan bu dönemde temizlik ve hijyen tam sağlanacak dedi. Peki değerli bas- basın mensupları, hangi malzeme ve hangi personel ile malzemenin sürdürülebilirliği nasıl sağlanacak? Gözlemlerimiz maalesef bu yönde değil. Keşke olsaydı. İlk bir hafta, ilk on beş gün, ilk bir ay tamam ama ya da Türkiye'nin her yerindeki durum aynı değil. Çok büyük farklar var bölgesel olarak. Peki diyelim ki yüz öğrenciye bir temizlik görevlisi olsa bile yetecek. Normal standartlarda. Peki hangi temizlik personeli? Yani hijyen sağlanacak, maksimum hijyen sağlanacak dedi Sayın Bakan. Peki Sayın Bakan hangi personelle? Şu anda mevcut personel sayınız, az önce öğrenci sayılarını verdim, az önce okul derslik sayılarını verdim. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadrolu personel, yardımcı personel, temizlik personeli sayısı otuz bin. Şimdi Sayın Bakan yüz on üç bin personelin görevlendirildiğini temizlik için ifade etti. Bu sanırım henüz göreve başlamadılar ya da bu toplam olarak e, özellikle İşkur üzerinden yapılan sözleşmeli ve bütün ihtiyaç yerlerine, sadece okullara değil yapılacak olan bir yatırım, bir, e, e, bir sayı ifade ediyor, bir dağıtım sayısını ifade ediyor daha doğrusu. E, ama bizim gözlemlerimize göre, okullara sorduğumuz, aldığımız yanıtlara göre henüz böyle bir şey söz konusu değil. Ve maalesef bize gelen bilgilerde, biliyorsunuz ki Okul Aile Birliği e, üzerinden bir takım e, paralar toplanabiliyor, böyle bir mevzuat oluştu ama bunun da e, ucu kaçtı sanırım ve bunun kaydı Milli Eğitim Bakanlığı'nda yok. E, maalesef başlangıç sınıflarında, hazırlıkta, birinci sınıfta, ortaokulda öğrenciden kayıt parası adı altında para talep ediliyor. Ve buna şahit olduk ki maalesef kayıt evraklarının içerisinde I B A N numarasıyla birlikte veriliyor ve zorlamalar da olduğunu maalesef e, görüyoruz. Kendilerine, okul yöneticilerine e, veli isyan ettiğinde temizlik için eleman ihtiyaçlarının olduğunu veya başka malzeme ihtiyaçlarının olduğunu ifade ediyorlar. Tabii bu her yerde değil, genellemeyelim. Ancak bu örnekler bize son bir ayda çok sayıda e, geldi. Bunu da gözler önüne sermek istiyorum. Okulların ihtiyacının karşılanması gerekiyor. Değerli basın mensupları, gerekli bütçenin buna ayrılması gerekiyor. Okuldaki yöneticilerin zor durumda bırakılmaması gerekiyor. Okullara gönderilen talimatlarda yerelde çözün deniyor. Yani siz oradaki olanaklarla, sponsorlarla çözün diye verilen bir talimattan bir sonuç alamazsınız çoğu uygulamada. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı okullara temizlik ve hijyen ödeneği olarak bir para gönderiyor ve bu, bu yıl için kırk beş lira, öğrenci başına bir yıllık kırk beş lira olarak belirlendi. Ee, o da ne kadar planlı kullanılıyor ya da bu paranın hepsi verilecek mi bunu da bilmiyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz ki e, bir önceki dönemin bütçesinde Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan ve bizim bu azdır diye isyan ettiğimiz bütçeden dahi tasarruf etmesi istenmişti. Bu örneği bildiğimiz için bu rakamların da çok güvenilir olduğunu düşünemiyorum maalesef. Evet, e, öğrenci başına yıllık kırk beş lira e, hijyen ve temizlik için bir aktarım belirlenmiş. E, bu tutar Amerika'da bin altı yüz dolar, Hollanda'da da iki bin beş yüz euro olarak kayıtlara geçmiş değerli basın mensupları. Bu arada ülkemizde sekiz yüz otuz dokuz bin Suriyeli öğrenci de dün eğitimine, yüz yüze eğitime başladı. Ee, bir de şöyle düşünelim. Diğer taraftan iki bin on dokuz yılı sonunda tüm okulların tam gün eğitime geçeceği belirtilmişti, biliyoruz ki. Ee, ama buna rağmen, buna rağmen tam gün eğitime geçilecek deniyor ama buna rağmen ilkokulların şu anda halen üç bin yirmi sekizinde, ortaokulların iki bin on birinde, liselerin ise yüz sekseninde, yani toplamda beş bin iki yüz on dokuz okulda şu an ikili eğitim yapılıyor değerli basın mensupları. Öğrenci bazında bakarsanız bir milyon dört yüz kırk yedi bin beş yüz doksan beş öğrenci ikili eğitimde bulunuyor şu anda. Şimdi derslik ihtiyacı meselesine tekrar geri dönelim. Az önce demiştik ki kırk üç bin altı yüz yirmi yedi derslik zaten e, ihtiyaç rakamıydı. Bir de okul öncesi eğitim e, zorunlu olur ise buradan doğacak ihtiyaç ayrıca on dört bin dokuz yüz on iki. Zorunlu eğitim, yani okul öncesi eğitimi zorunlu hale getirirseniz, yani bu durumda elli sekiz bin beş yüz otuz dokuz dersliğe ihtiyaç var. Diğer taraftan geçtiğimiz dönem iki milyon üç yüz on altı bin öğrencinin E B A'ya erişememesini ifade etmiştim, erişemediğini söylememiş, söylemiştim. Ancak bu kadar öğrenci E B A'ya erişememişken, yani iki milyon üç yüz on altı bin öğrenci E B A'ya erişememişken, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sadece verebildiği tablet sayısı altı yüz altmış dört bin.
Yani şu anda yeniden böyle bir durum umarım olmaz e, ama öyle bir durum olursa yine bu kadar öğrenci tabletsiz, bilgisayarsız. Bu verilen rakamlar da bağışlarla yapıldı. Ee, yani hep şunu söylüyorum, Milli Eğitimde bağış son derece önemli, anlamlıdır. Ama her şeyde bağışlara bel bağlamak, bağış varsa hizmet var, yoksa yok. Bu mantık son derece yanlış. Ee, hani bir de itibardan tasarruf olmaz derken eğitim sisteminden nasıl tasarruf oluyor diye sormak gerek. Evet, internet erişime, erişimine baktığımızda internet erişimi oranı, yani geniş bant artı mobil olarak hanelerde yüzde doksan iki. Ama halen bir milyon dört yüz elli dokuz bin üç yüz elli öğrencinin ülkemizde internet erişimi bulunmuyor değerli basın mensupları. İnternet erişimi olan öğrencilerimiz nasıl erişebiliyorlar dersek, on milyon üç yüz seksen sekiz bin üç yüz seksen altısı geniş bant sistemi üzerinden, altı milyon üç yüz doksan dört bin öğrenci ise mobil cihazlar ile e, internete erişebiliyorlar. E, ayrıca devlet okullarında maalesef halen halen eğitim gören yedi yüz altmış bin öğrencinin televizyona ulaşımının da olmadığı göre, e, görülmektedir ki biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak çok sayıda tablet ve televizyon dağıttık ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da e, eksiği olan ve size ulaşan hanelerin bize adreslerinin verilmesini de istemiş idik. Bunu da hatırlatırım o dönemde. Değerli basın mensupları, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarında iyi eğitimli ve her olanaktan yararlanan bir azınlık ile nitelikli eğitime erişemeyen bir çoğunluk gerçeği maalesef her geçen gün artarak büyümekte. Evini geçindirmekte, çocuklarının gıda ihtiyacını karşılamakta zorlanan aileler, çocuklarının eğitim ihtiyacını karşılayamıyor, tablet, bilgisayar alamıyor, özel ders imkanı zaten sağlayamıyor, ek kaynakta bulamıyor, kredi kartları da ağzına kadar dolu. Bu noktada bir de e, okula başlama maliyetleri ve eğitim e, harcamalarını da göz ardı etmemek lazım. Biraz buraya bir mercek e, açalım. E, aileler bireysel olarak çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamak için bir harcama yapıyorlar. Yani okul harcaması dediğinizde ne aklımıza geliyor diye düşündüğümüzde ailelerin çocukları için yaptıkları bireysel harcamalar var. Yani işte defter, kalem, boya, e, çocuğun giysi ihtiyaçları gibi, servis gibi. Ama bir de okula yaptıkları ikinci bir grup harcama var. İşte o da okul aile birliğinin topladığı paralar, okulun ihtiyaçları için, yani devlet sağlamadığı için okulun ihtiyaçlarından dolayı okul yönetiminin istediği paralar. Bu maliyetleri de dikkate almak e, son derece önemli çünkü büyük miktarlara ulaşıyor. Evet. iki bin altı iki bin yedi yılından itibaren e, Okul Aile Birliği'nin Okul Aile Birliği yönetmeliği ile bir, e, okula bu birlikler üzerinden doğrudan ödeme yapılabildiğini biliyoruz. E, bu miktarlar aylık üç yüz lira ile on iki bin liraya çıkan örnekler arasında bunları gördük. E, tabii ilkokul, ortaokul ve lise bir gibi yeni başlangıç sınıflarında az önce ifade ettiğim gibi kayıt parası adı altında istenen e, bir miktarların da olduğu, bir miktarın da olduğunu biliyoruz. E, bazı okullarda ısınma ve aydınlatma, hatta su içinde para desteği istendiğini de biliyoruz. Bunları da üzülerek gözlemliyoruz. Bunların olduğunu bize veliler ulaştırıyorlar. E, maalesef şu anda itibardan tasarruf olmaz denen bir iktidarın bunları e, velilerden talep edecek şekilde e, okulların ihtiyaçlarıyla kendi kendilerini baş başa yöneticileri bırakmasının bir anlamı nasıl olabilir? E, bunu anlamakta gerçekten e, güçlük çekiyoruz. Evet, okula başlama maliyetleri de enflasyonla birlikte tabii her geçen gün daha da artıyor değerli basın mensupları. Okula e, öncesi eğitime başlayan öğrencinin en az, lisedeki öğrencinin en fazla olmak üzere e, iki bin yirmi yılında okul öncesi eğitime başlayan bir öğrencinin minimumdur söylediğim rakamlar, e, maliyeti bin dört yüz lirayken şimdi bin altı yüz küsür bin yedi yüz liralara dayanmış durumda. Ve bir de şunu da e, altını çizeyim, devletin resmi anaokulları için en az yıllık bin beş yüz lira ücret aldığını da bu arada söylemek gerekir. Diğer taraftan ilkokul birinci sınıfa başlayan bir öğrencinin geçen yıl maliyeti iki bin üç yüz lirayken şimdi iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz liraları buldu. Tabii geçen yıl e, okulda e, okula gitmeden televizyonları başında izlediler. Şimdi okul zamanı, pantolon alınacak, gömlek alınacak, ayakkabı alınacak. Bunların hepsi bir de enflasyon ortamında velinin gerçekten belini büktü. Ee, ortaokula başlayan bir öğrenci için başlangıç gideri, bu tabii Türkiye'nin her yerinden örneklemler alınarak zorunlu ihtiyaç malzemeleri üzerinden hesaplanmıştır bu veriler. Ee, evet, ortaokula başlayan bir öğrenci için iki bin yirmi yılında iki bin dört yüz iki bin beş yüz lira aralığındayken başlangıç maliyeti şu anda iki bin dokuz yüz ve üç bin lirayı geçmekte. Lise için de aynı rakam iki bin beş yüz küsürlerden şu anda üç bin yüzlere ulaşmış durumda, bunlar minimum. Peki bunlarla kalıyor mu değerli basın mensupları? Yardımcı ders kitabı diye bir kavram oluştu. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitapları Kitaplarını ben demiyorum, öğretmenler, yöneticiler söylüyor. Yetersiz bulunduğu için ek kaynak ihtiyacı hasıl oldu diyorlar. E, hatta e, sınav sorularının oradan e, müfredatın da e, devlet okullarında eksik olduğunu ve sınav soruları ve hazırlıkların da bu ek ders kitaplarından yapıldığını ifade ediyorlar veliler, öğretmenler. E, Türkçe, matematik, fen bilgisi, sosyal bilgiler ve İngilizce birer tane ek kaynak kitabı e, isteniyor. Soru bankası kitapları zaten ayrıca ve bunların da totali e, bin beş yüz liranın üzerine çıkıyor ve bu da veliyi zorluyor değerli basın mensupları. Okul servis ücretleri de tabii bu maliyetlerin başka bir unsuru. O da e, zaten işte mazotun, benzinin fiyatlarının artışı üzerinde giydirilmiş vergi yüklerinde ayrıca ifade edelim zaten. E, ama e, şu anda servis ücretlerinde yüzde on beş oranında bir artış velinin yine zor durumda kalması sonucunu meydana getirdi. E, değerli basın mensupları, başka bir önemli konu da şu: öğrencilerin öğrenim kazanımları ve öğrenme kayıpları. Öğrenim kazanımları ve öğrenme kayıpları. Ee, özel bir dönemi geride bıraktık. Umarım geride bırakmışızdır ve bir buçuk yıl çocuklar okullarından uzak kaldılar. E, tabii bu dönemin çok iyi ayrıntılı incelenmesi ve meydana getirdiği fırsat eşitsizliğinin ve açıklarının tespit edilmesi, ona göre yol alarak çözüme ulaştırılması gerekiyor. Çünkü bir şey yapılacaksa önce ne kadar kayıp var ve neler kazanılabildi, neler kazanılamadı bu eğitim döneminde, bunların çok doğru ayrıntılı ölçümlenmesi gerekiyor. Peki ölçümlendi mi? Böyle bir şey biz duymadık değil mi? Yani ilan edilmedi. Ee, öğrenim kazanımları şu kadardır veya bu kadar eksiktir, ee, öğrenim kayıpları şudur denmedi. Ama ölçüldüğünü akademik camiadan e, duyduk. E, çünkü akademik camiadan bu konuda bir destek alınmış. Ama sonucunu biz bilmiyoruz. Dolayısıyla bunu merak ediyoruz. E, sonuç kötü müdür veya sonuç paylaşılmasa bile bu konuda e, ben yapılanların yeterli olduğunu düşünmüyorum. E, yani sadece birkaç ek ders koymakla ve ne kadar devamının olduğunu da hani çok sayarak, çok kale almadan ek dersler, bir de yerelde çözünüz ya da yerelde sponsor bağlantısı bularak, e, ayarlayarak etkinlik yapınız yöntemleriyle e, ben bu telafilerin olduğunu düşünmüyorum. Bu konuda öğrenim kayıpları ve e, özellikle eğitimdeki e, öğrenim kazanımlarının çok net, ayrıntılı ortaya konması, çünkü ölçüldüğünü biliyoruz, e, açıklanması ve hangi aşamada ne yapılacağının bir periyodik içerisinde velilere açıklanması, bilgilendirilmesi çok önemli.
Evet. Şimdi diğer taraftan değerli basın mensupları, sadece ilk ve orta öğretimde değil, yüksek öğretim öğrencilerinin de büyük sorunları var. Mesela onların da son dönemde onlar içerisinden de bir milyon üç yüz kırk dokuz bin öğrencinin uzaktan eğitime erişemediğini biliyoruz. Yüksek öğretim öğrencilerinden. Ee, yine yüksek öğretim düzeyindeki resmi yurtlar yedi yüz üç bin kapasiteli, özel yurtlarda dört yüz on yedi bin kapasite ayrıca var. Ülkemizde iki yüz yedi üniversite var. Örgün eğitimde, yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir olarak ifade ediyorum ki üç an telafi edilebilmelidir mutlaka. Acilen Milli Eğitim Şurası toplanmalıdır. Tüm eğitim paydaşlarının katılımı ile Eğitim Bilim Kurulu oluşturulmalıdır. Bu çok acildir. E, Milli Eğitim Bakanlığı acilen ek kaynak ile doldurulmalıdır. Hem kaynak yetersizliği var hem de plansız kaynak kullanımı var. Bunun da altını çizmek isterim. Yine sınıf mevcudu yüksek olan okullar hemen tespit edilmelidir. Eğitimin aksamadan sürdürülebilmesi için ihtiyaç duyulan kırk üç bin altı yüz yirmi yedi dersliğin yapımına derhal başlanmalıdır. En az, en az yüz yedi bin öğretmen ataması kısa bir süre içerisinde periyodik olarak yapılmalıdır. Verilen sözler tutulmamıştır. Bu açığı, bu eksiği şu pandemi ortamında asla öğretmensiz sürdürmek mümkün değildir. Bize ulaşan bilgilerde dün elli beş kişi, altmış kişi sınıfta altmış öğrencinin olduğu sınıflardan bilgiler geldi bize. Bu kadar yoğun bir ortamda hijyen nasıl sağlanacak? Bu sınıfları bölmek istediğinizde hani derslik, hani öğretmen? Ve şu anda boş geçen dersleri de maalesef ücretli öğretmenle tamamlamaya çalışmak büyük bir garabettir. Bu nedenle bu konuların acilen çözülmesi gerekir. Ve yedi yüz bin öğretmen de ataması yapılması için bekliyor. Böyle bir kaynağımız da mevcutken. Evet, okulların ihtiyaç duyduğu temizlik malzemelerinin de düzenli, sürdürülebilir olarak sağlanması ve yerelde çözün mantığıyla talimatların verilmemesi gerekmektedir. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu sorunların nasıl üstesinden geleceğimizi ve böyle bir eğitim sisteminin e, asla kabul etmediğimizi, eğitim sisteminin tepeden tırnağa değiştirilmesi gerektiğini, e, öğrencilerin maddi kaygı duymaması, velilerin maddi sıkıntısının olmayacağı bir biçimde eğitimin parasız olacağını ve çok daha fazla ayrıntıyı ifade ettiğimiz İkinci yüzyıla çağrı beyannamemizin bildiğimiz gibi ayrıntılarını sizlerle daha önce kısaca paylaşmış idim. Ve eğitimde beş temel hedefimiz olarak da Sayın Genel Başkanımız defalarca açıklama yapmıştı. Şimdi ayrı bir gündem olarak sizlerle eğitimde beş temel hedefimizi ve ikinci, yüz, ikinci yüzyıla çağrı beyannamemizdeki eğitim başlığımızı ayrıntılandırarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında nasıl bir eğitim sistemi olacak, öğrenciler, veliler, öğretmenler, paydaşlar nasıl bu sistemde mutlu olacak, sorunsuz olacak, bunları en kısa zamanda sizlerle paylaşmak üzere bir basın toplantısı daha düzenleyeceğim. Teşekkür ediyorum.